Kolay gelsin.
Sağ olun. Bir şey mi isteyecektiniz Bülent Bey?
Evet. Yani daha doğrusu bir şey konuşacağım. Şimdi Berkay, bu başımıza gelen olayı biliyorsun. Bu catering işi yaptığımız firmalar bizi şikayet ettiler gıda zehirlenmesinden dolayı.
Biliyorum tabii ki Bülent Bey. Yani ben o günden beri mutfağa giren çıkan ne varsa kontrol ediyorum. Malum havalar da ısındı. <laughs> Yani hiçbir şeyi açıkta bırakmıyorum.
Şimdi yanlış anlama Berkay ama sormak zorundayım. Yani herkese sorduğum gibi. O gece mutfakta bir süre yalnız kalmışsın.
Bülent Bey, yemekleri benim zehir koyduğumu mu düşünüyorsunuz? Yani gerçekten kırıldım ya.
Ha, ben o gün bir şey gördün mü diye soracaktım ama sakin ol. Bak ben seni kırmak istemedim Berkay. Umarım beni yanlış anlamamışsındır.
Kırmak değil de bu kadar süre birlikte vakit geçirdik. Neyse.
Neyse. Kolay gelsin tekrar.
Ayvayı yedin oğlum Berkay. Bülent Bey çok sıkıştırdı. Ama yani ben de boş değildim. Neredeyse benden özür dileyecekti. Merak etmeyin. Artık bizden şüphelenmezler herhalde.
Benlik bir durum mu var ki merak edeyim? Var mı Berkay? Endişelenmeli miyim?
Artık bitti. Hiçbir istediğinizi yapamam Ceyda Hanım.
Peki.
Sizden son bir alacağım vardı o zaman.
Tamam biliyoruz. Artık bugün geçti. Yarın hallederiz. Yalnız bana bak. Sen de bundan sonra benim yanıma çok sık gidip gelmiyorsun. O Serkan'a da dikkat ediyorsun, tamam mı?
Ceyda! Bir bakabileceğim ya. Bir dakika.
Hayırdır, ne oldu?
Ya şu zehirlenme olayı var ya, dışarıdan değil.
Ha. Restorandan biri mi yaptı diyorsun?
Yani. Ya günahını almayayım diyorum da şu bizim Berkay var ya, biraz fazla yabani bir tip. Yani mutfaktaki herkesin birbiriyle az çok bir muhabbeti var, herkes konuşuyor ama onu hiç kimseyle konuşurken görmedim ben. Konuşuyorsa bir senle konuşuyor bir iki, o kadar.
Berkay mı yaptı diyorsun sen?
Yani böyle bir şey diyemiyorum işte, o yüzden sana soruyorum. Sence böyle bir şey olabilir mi?
Yani diyelim ki o yaptı. Ya niye yapsın böyle bir şey? Ne sebebi olabilir ki?
Yani rakiplerden bir tanesi sıkıştırmıştır cebine parayı, yapmıştır o da. Sayacak olduktan sonra o bir ton sebep var yani.
Yani sen böyle konuşunca benim de zihnim berraklaştı. Hayır, ben bunun birkaç tane şüpheli hareketini gördüm daha önce. Ama bir şey söylemedim. Ya Sinan'ı biliyorsun, toz kondurmuyor çalışanlarına. Ben gelip bir şey söylesem ben suçlu olacaktım.
Yani bana söyleseydin keşke.
Ne bileyim, yani düşünemedim. Üf, İyice tedirgin oldum şimdi. Hayır, hepimizin emeği var bu restoranda. Yani sen de hiç rahat değilsin, görüyorum. Bülent, ya bence biz Berkay'ı işten çıkarma durumunu bir düşünsek iyi olur.
Yok canım, o kadar değil ya. Yani bir dur bakalım, önce neyin ne olduğunu bir anlayalım. Sonra ona göre bakarız yani.
Neyse ben geçeyim.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.